Merhabalar, bugün sizlerle karides yapacağız. Nasıl karides? Sebzeli, mantarlı ve kaşarlı bir karides yapacağız. Güveçte olacak aynı zamanda. Çok lezzetli, çok harika bir tat. Bunun için malzemelerimizi sayalım. Bir paket hazır karidesim var, temizlenmiş. Biraz zeytinyağı, biraz tereyağım var. Üzeri için kaşarım var. İçerisine bir büyük boy soğan, üç dört adet sarımsak burada doğradım. Şöyle bir taze kekik, iki çarliston biber, bir kapya biber, üç yüz elli gram mantarım var. Burada da biraz domates sosum var. Onu kullanacağız. Şimdi her şeyi doğradığımız için yapmaya başlayalım. Şöyle üç tane de defne yaprağı var. Kavururken, pişirirken bunları koyacağım lezzet versin diye. Biraz da e, bah- baharatlarımız var burada. Pul biber, toz biber, karabiber ve tuz. Bu zevkinize kalmış. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Şimdi başlayalım yapmaya. Zeytinyağımızı tavamıza aldık. Şöyle içerisine direkt defne yapraklarımı atıyorum. Lezzet verecek. Sonra önce biraz sarımsakların kokusu çıkıncaya kadar önce biraz sarımsakları kavuruyorum. Şimdi soğanlarımızı ekliyoruz. Biraz soğanlarımızı kavuralım şimdi. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi biberlerimizin hepsini katıyoruz. Bunlarla da biraz kavuralım. Biberlerimiz de biraz yumuşadılar. Kavurduk güzelce. Şimdi mantarları koyalım. Ee, karidesleri sonra koyacağız. Çünkü o çabuk pişer. Hazırlanmış, temizlenmiş olduğu için. Karidesleri mantarların pişmesine yakın ekleyeceğiz. Şimdi mantarlar suyunu salıp çekene kadar pişireceğiz. Mantarlarımızı epey bir kavurduk şöyle. Yumuşadı, pişti sayılır. Şimdi karideslerimizi ekliyoruz. Yarım kilo karides.
Bu arada taze kekik ekliyoruz içerisine. Biraz suyunu çekince baharatları, tuzu, domatesi yavaş yavaş ekleyelim. Şimdi bu biraz pişsin. Domates sosumuzdan katıyoruz. Böyle dört beş yemek kaşığı bol bol katabilirsiniz. Mantarlarımız bayağı güzel pişti. Şimdi baharatlarımızı ve tuzumuzu da katalım. Ve tereyağımızı ekliyoruz. Şimdi bu arada fırınımızı da açalım, ısınsın. on on beş dakika kaşarla üzerini kızartacağız. Çünkü şöyle yüz, yüz doksan gibi bir dereceye getirin. Fırınınızı ısıtın. Şimdi bunu güveçimize alalım, toprak kabımıza, sonra fırınlayalım. Toprak kaplarımıza koyalım. Şuradaki yaprağımızı da alalım. Çok güzel oldu. Şimdi üzerlerine kaşar koyup direkt fırına atacağız. Koyalım kaşarlarımızı. Sadece kaşarlar kızarana kadar beş on dakika erisin, kızarsın. Çıkarın fırınınızdan. Ondan sonra yemeğe hazır.
Evet, fırına girdiler. Kaşarlar erisin, kızarsın, sonra çıkaracağız. Evet, on on beş dakikada kızarıyor fırında. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bakın. Şöyle kaldıralım. Şahane bir yemek. Hepinize tavsiye ediyorum. Deneyin lütfen. Ee, yeni videolarda da görüşmek üzere diyorum. Hadi hoşça kalın.